Arkadaşlar merhaba, bugün Stumble Guys oynayacağız. Evet, etkinliklere bakalım. Aa, Mirbist. Ne veriyormuş? Bir tane taç veriyor, iyi. Bu ne, bu tane taç veriyor? Taç. Taç nasıl? Neyse bunu oynayalım. Parti alıştırıyor. Oyna. Tek başıma oyun oynuyorum, çok zekice. Aa yok, tek başıma oynamıyorum. Mega Party go, Mega Party go, Mega Party go. Parti oluşturmuşum, sonra da kırk beş kişi katılıyormuşuz. Oy nasıl güzel olur ama. Neyse arkadaşlar, aa başlıyor. Mister Beast olacak. Allah. Kırdım. Ee, sanırım şu mister Beast az önce geçtiğimiz Cars mı? <laughs> Ay Cars. Aa, bu bir tane mister Beast'in videosunda vardı. Ay Cars mı? Ay goy goy goy. Ay goy goy goy. Ne diyorsunuz ya? Birileri ay goy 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 dedi. Duydum. Aa takıldım manyak. <laughs> Neye manyak dedim lan ben? Allah. Of. Sonu böyle oldu. Ah. Ay dünyanın en güzel yeri. Ha, nereye fırladım? Festivals mı? Hayır, Festivals demeyin bana. Ben Festivals yemek istiyordum. Çok pahalıydı ama. Ama gerçekten çok. bir milyon lira. kırk beş bin lira. Aha. Aha. Hayır. Festivals herkes gelmiş bu Festivals oyununa. Festivals mücadelesi başlıyor. Unstoppable. Ay Festival. Ya bunlar şimdi benim uçurmasına izin vermem lazım. Uçur beni. Sen beni niye uçurmuyorsun? Ya niye herkes uçuruyorsun beni, manyak mısın? <gasps> Nasıl geçtim ben onu? Oha, bir kazanmış bile oyunu. Burada burada burada. Hayır, birini bekle. Gelin hadi, gelin hadi, girmeyecek. Ha, havadan da aldılar. Havadan da aldılar. Ne yapıyorsunuz? Havadan niye bakıyorsunuz? Hak kazandı. Evet. Ne hak kazandım? Ya ben iki saattir burayı boşuna mı geçmeye çalışıyorum? Yok. Orası o yer değilmiş arkadaşlar. Benim zor zor geçtiğim, beni zıplatarak geçirdikleri nasıl?
Uçarak iki adam giriyor içeri. Uçarak iki adam. İki adam. Tamam, iki adam, evet iki adam. Bu ne lan? <laughs> Mahmut amca mısın sen? Tipe bakın arkadaşlar. Tipsiz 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 tipsiz. Tipsiz. Nasıl tip? Adam almış bir de. He, kesin adam. Emir Tomu. Niye saçma sapan isimler var bu oyunda? İnsan adam gibi isim var mı? Gerçekten. Aa, adam ta nerede ama sen oyunu bitiremem. Sanki sen yandın bence. Ya kimler girecek artık ama sıkılmaya başladım. Gelin artık. Ha, daha geçen yok. İki kişi istiyorum. Bacağımı vurdum neyse arkadaşlar. İki kişi istiyorum. Buralar fırlamıyor mu? Kişi istiyorum. Nasıl zıplıyorum? Nasıl? Niye ben haberi çikolata diyorum? Çikolata yok da incin işte. Festivals. Aa, bu kazanıyor kesinlikle. iki, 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 iki. Uy, sonuncu oldu Emir Top. Öbürleri de kaybetti. Herkes girdi mi içeri? Yo, herkes giremez. yirmi dört kişiden bayağı kişi girdi. İki kişi elemiş ne biraz. Neyse arkadaşlar. Ve ikinci tur. on sekiz kişi kaldı. Bunlar ne ya? Bari başka Mister Beast tanrısı gelebilir mi? İlla Ay Karsmam'ı bitirmeniz lazım. Neden? Ay Karsmam'ı da ben birinci olamam ki. İki kişi mi istiyorsunuz? Çok kişi istiyorsunuz bence siz. Ez, mal değiliz oradan geçecek kadar. Çaktırlar yine, ben yine birdeyim. <laughs> Geldim geldim geldim. Hayır, zıpla zıplayarak niye gidiyor oraya of. Zıplatıyor değil mi bunları ya? Geç geç geç. Bir. Ah, uçtum. Oo, ben sona gelmişim. Of. Geçtim. Çok iyi çok iyi, yürü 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 yürü. Oo, geldim. Aa. Ne böyle ya, çok güzelmiş. Ha, gidilmiyor. Gidelim ki.
Üç kişi geldi ya. Ben oraya gidene kadar zaten iki saattir koşup bir saat bir dakikadır koşuyorum. Ne mi Emirto? Kaybedecek o. Şirinler ne alaka ya? Baba. Vampir şirin baba. Vampir demiyorum vallahi vampir. Baksana şimdi işte. Aa kuşu. Kuş dediğin uçar işte ya. Bildiğin kuş. Turist uç. Uç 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 uç. Uçsana. Aa uçma hareketleri yapıyor. Demek ki uçmayı öğrenmiş. Daha uçmayı öğrenmemiş arkadaşlar. Kuş ama gitti ayağa. Uçması lazım şimdi ben gelmiş. Emir Toy ne kazanmış? Ne olur başka mister Beast gelsin. Karşımdan bıktım. mister Beast bu sefer ben birinciyim. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Hadi kazanmam lazım hadi. Hayır kazan. Kazan dibi. Sadece bir kazan dibi düşünürsem kazanmam lazım. Kazanma olsam da daha da artar. Kazanacağım, kazanacağım, kazanacağım. Çok gaza geldim, kazanmak istiyorum. Hayır. Kazanacağım. Diyorsam kazanırım. Uçur beni, uçur, uçur, uçur. Ne bu ya, yavaş yavaş of. Bir de yattı oradan kalkmıyor, yattığı yerden. Yes, kazandım. Ye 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 ye. Eğlensin herkes. Kazandım. Çok iyi, çok iyi. İlk defa bir yeri kazanmayı başardım. Bu da mister Beast herhalde. Ye, kazandım. Oo, taç verdi bana bir de değil mi? Touch your nose. Yeah. Çok iyi şeyler veriyorsun. İlk galibiyet. Mister Beast'i hiç Nerf'e mi girsek? Şimdi ben Nerf'te kesin kaybederim. O yüzden ben buna gireceğim. Ona hiç giremem arkadaşlar. Girdiğim an ben öldüm, kaybettim. Öldüm ya da kaybettim, ikisinden birisi. Neyse. Birisi başlıyor artık. Ne başlıyor unuttum ben. Nerf mü? Ne başlıyor?
Bu ne ya? He? Lazer treni. Lazerden kaçmıyor. Beni böyle oyunlara sokmayın. Ya neden? Neden böyle bir harita? Of. Ya ittirmeyin beni. Çekil, çekil. İttirme, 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 ittirme. Lazer ittirmeyin beni, lazer ittirmeyin beni. Lazer hastalığım var benim, ittirmeyin. Hiç sevmem lazer, of. İttirme. İttiriyorlar arkadaş. İttirme. İttirme. Bak sünger boktan şey var. Kazandık mı? Aa, on altı kişi elenmişim. Bu benim. Oo, ittirmelerinden bile kaçtım adamların. Kaç kişi elenmişti? on altı kişi kaldı. Aa, balon atıyor. Yine mi aynı harita? Lazerlerden kaç. Lazerlerden kaç. Neyse başla. Hadi başla. Villager and I see you. İttirme beni Pokemon adam. Ne Pokemon lan, bu da Pokemon. Ronaldo da değil bu. Bak bak bu bizi birbirine mi çekiyor? Kendine mi çekiyorsun sen bizi lan? Hayır. Of. Üç lazer mi? Hayır hayır. Aa öldü lan. Aa iki kişilik double kill. Aa biri daha öldü. Tam oyun bitti. Dokuz kişi kaldı. Dokuz kişi elendi, sekiz yirmi. Son birisi daha öldü. Ama sayıldı mı sayılmadı. Yine lazer haritası. Evet, buraya da geçeceğim. Çok iddialıyım. Dunk yüzü üzerinde. Tamam. Gerçekten yerinde. Allah belanı. Burnum kaşınıyor. Burnum kaşınıyor. <laughs> Nasıl geçeceğim? Ha, bu oh my god. Hop. Hayır. Git. O M C yazıp duruyor. Çünkü hayatta kalma... Çünkü şans eseri iki yüz kere hayatta kalmayı başar. Ay ben aslında noob'um. İğrenç oynadığım için hayatta kalmayı başarıyorum. Arkadaşlar yüklerseniz bu oyunu iğrenç oynayan oyunu kesinlikle kazanıyorsunuz. Bir aaa lazer. A. Ha. Ne oluyor lan? Break dansı yaptım. Hayır! Nasıl eğlendim ya? Çık şuradan, çık çık çık. Moralim bozuldu. Moralim, bir daha oynayacağım. Moralim bozuldu. Uf, ne şunu, moralim çok bozuldu. Kazanana kadar oynayacağım ben.
Başla, başla, başla. Başla artık, başla artık. Çok sıkıldım, başlamam lazım, kazanmam lazım. Nasıl öldüm ki ben orada yani? Noob gibi öldüm. Ne güzel yerlerde artık kaldım. İlk şuralar gelince ölüyorum. Çabuk yüklen. Başla oyun. Başlayın da açtım arkadaşlar. O kadar sinirlendim. Breakdance yapacağım. Dın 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 dın. Herkesin ortasına. Breakdance abi. Allah. Ha ha ha. Aa, çikolata mı? Festival. Festival olsaydı keşke. Canım çok çekti. Çikolata adamı görünce ben. Eğlendiler mi? Ben de eğlendim sandım. Biri daha eğlendi orada arkadaşlar. Oyun bitiyor bak, adam dibinde kaldı. Durmasa eğlendi. Uuu, on altı kişi. Çikolatayı çok sevdim. Canım çekti. Ben de istiyorum orada. Karakter istiyorum. Ben de ben de ben de. Sırada aynı aynı yer. Zaten her zaman aynı yerde olsun artık. Üçüncü turu kazanmam lazım. Oha. Çok iyi kaldım. Arkadaşlar konuşunca ben kötü oynuyorum. Benim konuşmamam lazım. Ay ittirmeyin beni. Ne oldu ya? Gitti mi? Adam gitti herhalde. Çikolata gitmemiş. Ha, niye çikolata gitmiyor? Of, ben ne istiyorum ya? Neyse ben doğru düzgün nadir karakter yok. Of, iki ne? Ya var da. Herkesin eğlenmesi lazım. Benim kazanmam için. Hadi herkes eğlensin. Hadi herkes eğlensin. Ben niye eğlenmiyorum? Ben niye eğleniyorum? Aa, biri daha mı eğlendi? Aa, eğlendi biri. Oh my gosh. Hadi be ama abartmayın ya. O kadar çok lazer gelmez değil mi? Tamam. Of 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 of. Of, o da değildi ya. Hayır ya. Of. Ucuz kurtulduk.
Hayır. İttirme, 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 ittirme. Aa, ya neden? Oğlum kraket mi? Bir şey mi yaptı? Özel güç mü var bu oyunda? Ya, <laughs> ya neden ben? Niye? Niye? Özellik ne zaten? Özellik. Oha. Yetenek jetonu. Yetenek jetonunu bana verin. Tamamdır. Verdin mi? Oha. Hı. O jetonu bana vermeyecektiniz. Neden? Niye, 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 niye? Of. Neden? Ya yetenek paketi mi gerçekten? Karakter paketi yok mu bu oyunda? Keşke şu şey benim olsaydı. Ben bunu istiyorum. Bu ne? Bana bir şey verdi ama bu. Haydi gidelim. Oynayalım bakalım. Belki ne alaka? Arkadaşlarla oynamayacağım ki, ben normal oynayacağım. Yeah, kazanacağız şimdi. Bu maç berabere bitmeyecek.